Herkese merhaba arkadaşlar. Dershaneburada.com'a hoş geldiniz. Ben Nazife hocanız, coğrafya hocanız. Videomuzun konusu 10. sınıf 1. dönem ve 2. yazılının 1. videosunu çekeceğiz. Toplamda 3 tane yazılı çalışması yapacağız. Umarım sizin için faydalı olur. Klasik doğru yanlış sorusu. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları Mesozoik zamanında oluşmuştur. Bu yanlış. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları 1. jeolojik zaman yani Paleozoik'te oluşmuştur. Kıvrımlı dağlarda yüksekte kalan kısım antiklinal, alçakta kalan kısım senklinaldir. Bu da doğru. Aslında burada anti ve senklinal, işte siklon, antisiklon gibi. Buradaki antinin yüksek değerini ifade ettiğini kodlarsanız bunlar sizin için daha kolay olur. Yani buna bağlı olarak kıvrımlı dağlarda yanlardan basınç olduğu zaman yüksekte kalan kısım antiklinal ve alçakta kalan kısım da senklinal olarak karşımıza çıkıyor. Tüm kıta hareketlerinin temel sebebi konveksiyonel akımlardır. Bu da doğrudur. Konveksiyonel akım dediğimiz şey ne bizim? Buradaki magmanın hareketleri aslında. Bütün buradaki iç kuvvetler kaynağını magmadan alıyor diyoruz. Ağrı ve Süphan Dağları tektonik özelliklere bağlı olarak oluşmuşlardır. Buna yanlış diyoruz. Çünkü Ağrı ve Süphan Dağları daha çok volkanik bir karakter gösteren iki dağdır aslında. Bu yüzden burada tektonik özelliklerden daha çok volkanik özellikler daha ön plana çıkıyor. Kırıklı dağlar özellikle Doğu Karadeniz bölümünde yaygındır. Bu da yanlış. Bu neden yanlış? Kırıklı dağlar burada yani bir yerdeki yapı sertse burada kırıklı dağlar oluşur ve burada Horst ve Graben sistemi oluşur. Haliyle burada Doğu Karadeniz bölümünde Horst Graben sistemi yaygın olmadığı için buna da yanlış diyoruz. Akarsular yataklarını denge profiline ulaşıncaya kadar aşındırmaya devam ederler. Bu da doğru çünkü zaten akarsunun ilk amacı, temel amacı burada denge profiline ulaşmaktır. Havza sınırları sadece ana akarsuyu içine alacak şekilde belirlenir ve yan kollar hesaba katılmaz. Bu yanlıştır. Çünkü evet ana akarsu bir akış gösteriyor ama bizim havza dediğimiz şey akarsudaki bütün su potansiyellerini yan kollarıyla birlikte içine alan kısmı biz havza diyoruz. Taraçalar akarsuların biriktirme faaliyetleriyle oluşan şekillerdir. Buna doğru diyeceğiz. Şu şekilde yanlış diyebilirdik. Şimdi taraçalarda hem akarsuyun biriktirme ve hem akarsuyun aşındırma faaliyetleri birlikte hareket eder taraçalar oluşurken. Yani burada taraçaların akarsuların biriktirme faaliyetleriyle oluştuğunu evet bunu doğru diyebiliriz ama sadece deseydi, sadece biriktirme deseydi o zaman biz bu şıkka yanlış diyecektik.
Suların kalkerli araziyi eritmesi sonucunda oluşan şekillere karstik şekiller denir. Bu da doğru. Şimdi burada kalkerli bir arazi var ve kalkerli arazilerde suların varlığına bağlı olarak burada kimyasal çözünmeler meydana geliyor ve bunlarla birlikte kalkerli arazinin su aracılığıyla aşınmasıyla burada karstik araziler oluşuyor. Horstlar esnek yapılı arazilerde daha sık gözlenir. Bu da yanlış. Zaten az önce söyledik. Kırıklı yapılar yani sert yapılı arazilerin zaten olayı budur. Horst ve Graben sistemidir. Tablolarda verilen alt bölümlere ana bölümleriyle eşleştirelim. Dış kuvvetler ve iç kuvvetler demişiz. Rüzgar dış kuvvettir. Epirojenez kaynağını magmadan aldığı için iç kuvvettir. Dalgalar yine dış kuvvettir. Buzullar da dış kuvvettir. Şimdi aslında burada dış kuvvetler biraz daha kaynağını iklim kökenli olarak alıyor. Ama iç kuvvetler kaynağını direkt olarak magmadan alıyor. Orojenez yine iç kuvvettir, kaynağını magmadan alır. Volkanizma kaynağını magmadan alır, iç kuvvettir. Akarsu kaynağını biraz daha iklimden aldığı için dış kuvvettir. Ve tektonizma yine kaynağını magmadan aldığı için iç kuvvettir diyoruz. Konveksiyonel akım nedir? Çizerek açıklayalım. Öncelikle şemasını şu şekilde çizelim. Burada bizim bir arazimiz var. Altta magma var. Bu altta ısınan magma yükseliyor. Yükseldikten sonra karaya yakın yerlerde burada işte enerjisini boşaltıp soğuduktan sonra tekrar aşağıya doğru bir çöküş gösteriyor. Aşağıya çöken magma tekrar tabanda ısınarak bir daha tabana çıkıyor. Bir daha yükseğe çıkıyor. Yüksekten işte soğuyor, alçağa iniyor. Bu şekilde sürekli bir döngünün olması haline biz ne diyoruz? Konveksiyonel akım adını veriyoruz. Ege bölgesinde Horst Graben sistemini şema halinde gösteriniz. Gösterelim. Öncelikle yüksekte kalan kısımlar ilk olarak ne ile başlıyor? Madra. Madra Dağı. Sonra Yunt Dağı. Ondan sonra Bozdağ. Sonra Aydın. Ve en son Menteşe olarak burada karşımıza çıkıyor. Bir de bunların tabii ki alçakta kalan kısımları var. Buradaki alçakta kalan kısımlarda aslında buradaki akarsu varlığını bize burada gösteriyor. Madra ile Yunt'un arasında Bakırçay, Yunt ve Bozdağ arasında Gediz, Bozdağ ve Aydın arasında Küçük Menderes, Aydın ve Menteşe arasında da Büyük Menderes bulunur diyoruz. Bir akarsudan sulama amacıyla yılın belli bir bölümünde yararlanılabiliyorsa bu durum öncelikle akarsuyun hangi özelliğiyle ilgilidir? Yılın belli bir bölümünde yararlanılması demek yılın belli bir bölümünde akarsuyun debisinin artması anlamına geliyor. Debinin artması için de burada yılın belli dönemlerinde ne olması gerekiyor? Yağışın artması gerekiyor. Buna göre bakıyoruz şıklara: akımı, hızı, eğimi, yükü ve rejimi. Burada bizim rejim olarak ifade ettiğimiz şey burada aslında yağış değerlerine bağlı olarak akış gösterdiği, yani suyun debisinin fazlalık ya da azlık olan kısmını bize ifade ediyor rejim. Bu yüzden burada akarsuyun yılın belli dönemlerinde akış göstermesi o akarsuyun rejimiyle alakalıdır diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi akarsuların meydana getirdiği aşındırma şekillerinden biridir? Dağ eteği ovası biriktirmedir. Dev kazanı aşındırmadır. Birikinti konisi biriktirmedir. Falez akarsularla birlikte meydana gelmez, dalgalarla meydana gelir ve yine aşındırma şeklidir. Deltalarda yine biriktirme şeklidir. Buna bağlı olarak dev kazan burada akarsuların meydana getirdiği aşındırma şeklidir. Şu şekilde gerçekleşiyor. Akarsuyumuz burada akış gösterirken tabana çarpa çarpa burayı aşındırıyor ve burada aslında bir kazan şeklinde morfolojik şekil meydana getiriyor. İşte biz de buna ne diyoruz? Dev kazanı adını veriyoruz. Buzul vadilerinin epirojenik hareketler sonucunda sular altında kalmasıyla fiyort kıyıları oluşur. Aşağıdaki ülkelerin mutlak konumlarını dikkate aldığımızda hangisinde fiyort kıyılarının oluşması beklenir? Buzul vadileri, yani soğuk bir yer arayacağız. Epirojenik hareketler sonucunda sular altında kalmasıyla deniz kıyısı arayacağız. Neymiş? Fiyort kıyıları oluşuyormuş. Şimdi şıklara bir bakalım. Norveç. Aradığımız şık bu. Zaten Norveç burada fiyortlar ülkesi olarak bilinen de bir ülke. Kuzeyde yer alıyor. İskandinavya ülkelerinden bir tanesi, zaten soğuk bir yer ve deniz kıyısında yer alıyor. Burada buzul vadilerinin aslında sular epirojenik hareketler sonucunda sular altında kalmasıyla burada fiyortlar oluşuyor ve Norveç fiyortlar ülkesi olarak biliniyor. İtalya'da evet deniz kıyısında ama Akdeniz'in kıyısında, bu yüzden burada fiyort bulunmaz çok fazla. Yine Güney Afrika Cumhuriyeti de ılıman bir yer. Tayland ve Pakistan'da yine burada sıcak, daha ılıman işte muson bölgelerine oluşturmakta.
Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisi kıyıda olmasına rağmen delta ovası değildir? Bakıyoruz bize ne vermiş? Deltalar akarsuyun getirdiği alüvyonlarla sığ körfezleri ve kıta sahanlıklarının doldurması sonucunda oluşan kıyı ovalarıdır. Bize hangisinin kıyıda olmasına rağmen delta ovasının olmadığını soruyor. Şimdi burada Bafra ve Çarşamba ovaları, Kızılırmak Nehri'nin burada oluşturduğu deltalardır ve Karadeniz'e dökülür. Balat, Büyük Menderes'in Ege Denizi'ne dökülmesiyle oluşturduğu delta ovasıdır. Burada Adana'da Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin Akdeniz'e dökülmesiyle oluşturduğu bir deltadır. Antalya evet kıyıdadır ama Antalya'da bir delta oluşumu söz konusu değildir. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde 4 farklı alan işaretlenmiş. Bu alanlardan hangi ikisinde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerine daha çok rastlanır? Rüzgar aşındırma şekillerinin daha etkili olduğu bölgeler daha kurak bölgeler oluyor. Yani yağışın daha az olduğu ve daha sıcak olan bölgeler oluyor. O yüzden biz burada daha kurak bölgeleri arayacağız haritada. 3 numara burada işte Güneydoğu'yu gösteriyor. İşte Şanlıurfa dolaylarını gösteriyor. Burada kurak bir sahadır. Buralarda rüzgar aşındırma ve biriktirme faaliyetleri maksimum seviyede oluyor. 1 numara burada Akdeniz kıyısı. 4 numara burada yine Doğu Karadeniz bölgesi. Burada da çok fazla rüzgar şekilleri gözlenmez. Daha doğrusu buralar şimdi 1 numarada daha çok karstik oluşumlar göze çarpıyor. 4 numarada daha çok burada akarsu faaliyetleri, işte Çoruh Nehri'nin buradaki faaliyetleri göze çarpıyor. 3 numarada rüzgar faaliyetleri ve 2 numara yine İç Anadolu, burada Konya dolayları, Konya Karapınar dolayları ki zaten Konya Karapınar'da şu an kumul oluşumları bile gözlenmekte. Bu kadar kurak bir saha ve aslında Türkiye'de ilk çölleşecek yerlerden bir tanesi. Bu yüzden 2 ve 3 numara bizim doğru cevabımız oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım verim almışsınızdır. Bir sonraki yazılı videomuzda görüşmek üzere.